Öncelikle tabii ki çok zor bir karşılaşmayla başladık. Lider geldi Eyüp Spor. Ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Benim de iki tane taktik antrenman yapma şansım olduğu zaman çok kısaydı. Birazcık daha çok motivasyonel çalıştık arkadaşlarla. Bir iki de saha çalışması. Arkasından Eyüp Spor karşılaşması. Kazanabileceğimiz bir karşılaşmaydı. Girdiğimiz pozisyonlar var. Rakibe pozisyon vermeden maçı bitirdik diyebilirim hemen hemen. Son dakikalarda da verilmeyen net %100 bir penaltımız var. O almış olsaydık, atmış olsaydık bugün kazanmış olacaktık. Bu hafta da hemen akabinde Pazar Diyarbakır deplasmanı var. Diyarbakır Büyükşehir Belediye ile oynayacağız. Zorlu bir fikstürün içerisindeyiz bu haftada. Yarın akşam Diyarbakır'a hareket edeceğiz. İnşallah oradan da istediğimiz sonuçları alıp döneceğiz. Ondan sonraki süreçte de takımı oturtmak adına çalışmalarımız olacak. Eksiklerimiz bir hayli fazla. Bunları yavaş yavaş yerine getirip daha iyi bir takım kurma çabası içerisinde olacağız. Hatay futbolundaki kötü gidiş demeyelim ona. Yani bazı şeylerin yerinde, zamanında, daha iyi şartlarda olmamasıyla alakalı. Daha erken birçok takım için erken yani şu an konuşmak. Ligin ortalarını görmek lazım, ligin sonunu görmek lazım. Çünkü başarı bir süreçtir. Bir anda elde edeceğiniz bir şey değildir. Zamana yayılması gerekir, zamanını beklemek gerekir. Ben Hatay takımlarını şu an başarılı buluyorum. Sonuçta 5 tane bölgemizde takım var. Ciddi bir takım sayısı profesyonellik anlamında. Tabii bunun yerini korumak ve daha yükseltmek ana çabası olmalı bölgenin. Bunun için de tabii kaynaklar, imkanlar, şartların oluşturulması lazım. İnşallah daha güzel günler bizi bekleyecek diye düşünüyorum.